Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Anadolu Hayat Emeklilik'te plan numarası nasıl öğrenilir sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı sizlerle takipçilerimize gerçekleştirmeye çalışacağız. Eğer siz de Anadolu Hayat Emeklilik'te plan numarasını öğrenmek istiyorsanız yapmanız gereken işlem oldukça basittir. Bunun için müşteri hizmetten aramanız gerekiyor. Yani müşteri hizmetleri numarası olan 0850 724 0850 724 55 0 müşteri hizmetinden arayıp Anadolu Hayat Emeklilik'teki plan numaranızı rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Onun dışında online işlemlerden de yine plan numarası öğrenme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilir, plan numaranızı öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.